Merhabalar, Leziz Tarif kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırlaması 10 dakikanızı almayacak, bayram sofralarınızı şenlendirecek, oldukça lezzetli, yapımı çok kolay olan Hira tatlısı tarifimi paylaşacağım. Haydi şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle kabıma yarım su bardağı sıvı yağı, yarım su bardağı yoğurdu, 1 adet yumurtayı, 1 paket vanilyayı, 1 paket kabartma tozunu, 1 su bardağı irmiği ve 1,5 su bardağı unu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Hafif ele yapışan bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam edelim. Yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurdan parçalar alarak yuvarlayalım. Eşit büyüklükte hazırladığımız parçaları irmiğe bulayarak pişirme kağıdı serili fırın tepsisine alalım. Önceden ısıtılmış 170 dereceli fırında yaklaşık 25 dakika pişirelim. Her fırının pişirme süresi farklı olduğundan tatlılarımızı kontrollü pişirelim. Tatlılarımız fırında pişerken şerbeti yapmaya başlayalım. 2 su bardağı suyu ve 2,5 su bardağı şekeri uygun bir kaba alarak şekerler eriyene kadar karıştıralım. Sıcak suyla hazırlamayı tercih ederseniz şekerlerin erimesi daha kolay olacaktır.
Fırından çıkan tatlımıza şerbetini döküp dinlendirmeye bırakalım. Tatlınızı dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Bize destek olmak isterseniz kanalıma abone olup, videomu beğenip, yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.